Okay.
Ne oluyor?
Oğlum o arabanın canı çok azdır lan.
No.
He o.
İdare eder mi?
Oğlum çok az değilmiş lan.
Watch out.
Az bir şey yarım gitmiş.
Okay. Marked a location. Marked a location.
Hadi win gelirse videoya atarık.
İşaretli yanımızda bak. Bak geldi şu an tarıyoruz Aha.
Ömer ha solda benim ev araba kafa atacak kafa atacak. Lan!
Geri zekalı.
Buenas tardes, grupo.
Geri zekalı. Geri zekalı. Adam ölmüş hala arabayı tarıyorum lan.
Ne kadar komik.
Geri zekalı.
Abi ciddi olamazsın ya.
Burada abi.
Orada.
Abi nerede bu adam ya?
Çatı.
Bir veriyor bir gidiyor.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Oğlum pusmuş merdivende merdivende tam.
Nerede abi?
Nasıl pusmuş bu?
Al bırakayım gel. Burada atma kanka.
Yok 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 yok.
Hadi gidelim kanka, bizim infaz gidiyor.
Ömer Ömer, Ömer,
Evet.
Ben
Ha bebeğim. Ne kanka?
Ömer gelsene al. İşaret şeyim ben.
Ben bir şey olmaz. Kalsın sen de.
Olmam bazen ölürüm ölürüm.
Anladım.
Onun onu al.
Gel. Hadi gidelim. Al Kerem'e bak, arabayla geziyor.
Follow me.
Oğlum bizim adama gideceğiz.
Eren gel al lan.
Koşun. Lan bizim adam ölecek, gelsene de.
Gel.
Kerem sen nereye kaçtın? Ne kanka? Gerizekalı, ben sana skarla yapardım. Bu bizim adam ölecek, ben gidiyorum. Hadi Allah'ım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında.
Hmm.
Ömer adamların hepsi önümde. Aga.
Aga dört kişi saydım keşke. Ne
Görüyorum Eren'cim, harikasın.
Çektim çektim. Bakalım bakalım çocuk ya. Bizim adam, bizim adam. Bizim adama koşun. Eğer sana bir boka yarar da yanımıza gel.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ya sen geri zekalı mısın?
Bu bir savaş ilanıdır. Haydi, haydi, zalime, zalime. Buradan Sincap'a sesleniyorum.
Excellent work.
Elə bilmə adamda sənə görə vurdum.
Sana şöyle bir şey diyeyim. Aşk havuz gibidir. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Arkamdan ittiler.
Abo. Ya kanka dürbün var mı ya?
Hayır, hayır.
Tamam, tamam.
Bir rivayete göre Eren ne zaman arabayı doğru düzgün kullanırsa Cengiz Han dirilecek.
A few moments later.
Jittering, jittering, hot pepperoni, macaroni. Jitting out with the homies.
Şu çocuğu arbaletle tek atarsam beş yüz beğeni gelir mi arkadaşlar? Ya artı beş yüz. Vallahi deneyeceğim. Bunun avradını.
Otoritede çok güzel bir şey buldum. Buraya pustuğunuz zaman sizi kimse görmüyor. Bak şimdi nasıl görmüyorlar, bak bak yanımdan geçiyorlar, beni hala görmediler. Otorite oynuyorsanız böyle gelip pusabilirsiniz buraya. Çok faydalı bir bilgi değil ama yine de paylaşayım dedim. Boom.
Aa, arkamda mıydı o?
Kardeş, dost bildiklerine arkanı dönme. Gün gelir onlar da bıçaklar.
Tamam.
Ah! Ulan!
قال له شوت قال له ابلع، قال له تعال، قال له شلون يطيب؟ قال له شلون كذي؟ قال له انا عمك السوري ملك الطيب. قال له تعال تعال اي بي ان يا حبيبي، اي بي ان يا عمري، اي بي ان يا حياتي.
Gürkan. Kirkor kardeş, hep vaazlarımızda ne diyoruz unutuyorsun. Ne diyoruz? Eyleme dilini edepsiz, yoksa seni sebepsiz.
Dur bir vurma. Sana bir şey diyeceğim. Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dedik.
Ne lazım abi?
Oğlum hile mi var? Oo hile var. Oo. Oo. Ağzına sıçayım. Aa! What the?
La bu ne? Lan.
Oo.
Lan ne oluyor?
Oo.
Satu lagi! Woi, satu lagi maju! Nice! Mati anjing! Mampus! Tolong!
А есть под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином.
That's my fam, I hold them down forever.
Oh my God!
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Ne oluyor lan? He?
Çık git lan. Çık git. Yılan gibi kafası var.
Zıbap.
Anan nasıl moruk? Puh.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Delirttin lan beni!
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Babanın o. Gel lan.
Granit atacağım buraya.
Hı hı.
Tı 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 tı.
Buradan K dokuz yüz doksan dokuz Agron'u salamlar.
Dayı, sənə salam dedilər. Burada K doksan dokuz yüz doksan altı X var, ağıllı olun. Adam olun. Ol oldu da. Gördünüz? K doksan dokuz yüz doksan dokuz X dayının gücü.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Vurmayak.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Baş üstə vurmuram.
Artık vurmurlar.
Ama K doksan dokuz yüz doksan dokuz dayıya xəsnə dəyməyin ha.
Buradan Agron'u salam diyen ben idim ha size.
Xəstəlik. Hə, bitirmə, iki qram kişiliğiniz olsun, bitirmeyin. Dayı, mənə bırak dayı, sən qaç. Ah, alanı öldüm dayı.